Herkese selamlar. Ee, ilk beş soru A Y T mini denemelerine devam ediyoruz. Bu ilk beş soru önemli. T Y T ile ortak konular. Biraz daha bir tık üstü sorular T Y T'nin. beş soru var. Ee, bazıları üniversite sorularına benzer, bazılarını toprak yayınlarından aldık. Başlayalım. Ee, netlerinizi veya zorlandığınız soruları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu soru iki bin on sekiz A Y T'ye çıkmış benzer, hatta çok benzer bir soru. X ve Y pozitif tam sayılar, kare içerisinde x indis y değeri, x sayısı y sayısına tam bölünüyorsa bu x y x bölü y değerine eşit. Neyse o değer tam bölünüyorsa. X sayısı y sayısına tam bölünmüyorsa bu x y sıfıra eşit olarak tanımlanıyor. Buna göre x iki artı x üç eşittir on eşitliğini sağlayan x sayılarının toplamının rakamları toplamı kaçtır? Yani örnek verirsek on indis iki yazayım. on ikiye tam bölünür mü? Bölünür. Bölünürse değeri beş. on indis üç yazayım. on üçe tam bölünür mü? Bölünmez. Bölünmüyorsa bunun değeri sıfır. Bunu demek istiyor. Ee, şu durumları inceleyelim. Diyelim ki x ikiye tam bölünsün. O zaman değeri x bölü ikidir. Şuradan yazayım. X bölü iki artı üçe tam bölünmesin. Değeri sıfırdır. Eşittir on. Buradan içler dışlar çarpımından x'i yirmi bulurum. Kontrol edelim bunu. yirmi ikiye bölünür on, yirmi üçe bölünmez, on eşittir on. Diyelim ki x ikiye bölünmesin, tam bölünmesin sıfır, üçe tam bölünsün, değeri x bölü üçtür. Artı x bölü üç eşittir on. Buradan x eşittir otuz. Bunu kontrol edelim. otuz ikiye e, bölünmesin demiştik x ikiye ama bölünüyor, otuz ikiye bölünüyor on beş. O zaman bu otuzu alamam. Ve püf noktası her ikisi de hem ikiye hem üçe tam bölünsün. O zaman değerleri x bölü iki artı ve x bölü üç olur, eşittir on. Paydalarını eşitlersek beş x bölü altı eşittir on. İçler dışlar çarpımından altmış bölü beşten x'i ne bulurum? X eşittir on iki. Yine kontrol edelim. on iki ikiye bölünür altı, on iki üçe bölünür dört, altı dört daha on. X değerlerini buldum. yirmi ile on iki. Toplamı yirmi ile on ikinin toplamı otuz iki. Rakamları toplamı, bu toplamının rakamları toplamı beş. Cevap Elazığ. Şimdi ikinci soruya bakalım. Evet, ikinci soru ebob ekokla ilgili bir soru. A ve B doğal sayılar, A artı B eşittir yüz on, ekok A B eşittir otuz çarpı ebob A B ise A çarpı B kaçtır?
Şimdi bu ne demek? Ekok A B, ebob A B'nin otuz katı. EBOB'una x desek. X'in otuz katı ekok. Ekok nasıl bulunur? Ee, ortak olanlar ve ortak olmayanlar çarpılır. Ortak olanların en büyük derecelisi. Şu otuzu asal çarpanlarına ayırsak biz. otuz e, neyle neyin çarpımı? on ile üçün çarpımı. EBOB'una da x dedik. Bu ekok A B'ye eşit. Ekok A B'ye. Olabilir mi? Ee, olur. E, üç, on asal ve x çarpanı. Yani A üç x, B'yi e, on x alabilirim. üç x ile on x'in EBOB'u en büyük ortak böleni x. Bunlar aralarında asal. Ekoku da üç çarpı on çarpı x'ler ortak. üç çarpı on çarpı x otuz x. E, A üç x B on x ise üç x ile on x'in toplamı yüz on. Topla on üç x yüz on. yüz on üç on üçe tam bölünmez. Oysa ki A ve B doğal sayılar. O zaman otuzu başka hangi iki çar, e, asal çarpan olarak yazabilirim? altı ile beş. O zaman altı çarpı beş çarpı x olarak yazsam ben bunu. A altı x olsa B beş x olur. altı x ile beş x'in toplamı yüz on. altı x ile beş x topla on bir x. on bir x. on bir x yüz on. on bir x yüz on ise x ne olur buradan? on. Evet. A ve B'yi doğal sayı olarak bulabildim. X on ise A altmış, B elli. A ile B'nin çarpımını soruyor bana. altmış ile ellinin çarpımı üç bin. Evet, cevap Eskişehir. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Evet, üçüncü soru kareköklü bir soru. A bir tam sayı ve aynı zamanda eşitsizlik sorusu. B bir ile iki arasındadır. A artı B kök on üç ise B kare eksi iki B artı altı kök on üç aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bakın B bir ile iki arasında A bir tam sayı. E bu ikisinin toplamı karekök on üç. A'nın ne olduğunu, B'nin şu andan kestiremiyoruz ne olduğunu. A'nın ne olduğunu, hangi tam sayı olduğunu bulursam B'yi de bulmuş olurum. B'yi yerine yazarım. Neticeyi bulurum. Şimdi karekök on üç. Karekök on üç hangi iki tam sayı arasında? Karekök on üç. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. Kök on üç, dokuz ile on altı arasında. Bunların karekökleri üç ile dört. Demek ki üç ile dört arasında. Neden bunu yazdım? Şuradan A'yı çekersem, A'yı bulmak istiyorum. Karekök on üç eksi B'dir. Eksi B hangi aralıkta? B bir ile iki arasında. Eksi B eksi iki ile eksi bir arasında. Eksi iki ile eksi B eksi bir arasında. Taraf tarafa toplarsam bunları üç eksi iki bir, karekök on üç eksi B, dört eksi bir üç. Karekök on üç eksi B neydi? A idi.
A ne ile ne arasında? bir ile üç arasında. A ne? A bir tam sayı. bir ile üç arasında sadece tam sayı olarak ne var? iki var. A'yı buldum. A iki. A iki ise iki artı B eşittir karekök on üç. Buradan B nedir? Karekök on üç eksi iki. E B'yi yerine yazalım şurada. Çarpanlarını ayıralım mı? Gerek yok. B'nin karesi kök karekök on üç eksi ikinin karesi. Karekök on üçün karesi on üç. Eksi ikinin karesi dört. Bir de bunda bunun çarpımının iki katı var. dört kök on üç. Eksi iki b iki ile çarpalım. Eksi iki kök on üç. Eksi iki ile eksi ikinin çarpımı artı dört. Ve altı karekök on üç. altı karekök on üç. Eksi dört karekök on üç. Eksi iki karekök on üç. altı karekök, eksi altı karekök on üç. Artı altı karekök on üç sadeleşir. Kalanlar on üç artı dört, on yedi. Bir dört de burada var. yirmi bir. Evet, cevap Bozüyük. Şimdi geçelim dördüncü soruya. Evet, dördüncü soru. Şöyle bir soru. X bir pozitif sayıdır. A dört x kare artı altı x artı on, B yirmi altı eksi on altı x ise A artı B için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Tek sayıdır, tam kare sayıdır, negatif sayıdır, pozitif sayıdır, asal sayıdır. A artı B'yi bulalım. A artı B nedir? İlk önce ona bir bakalım. A artı B. dört x kare başka x kareli ifade yok. altı x eksi on altı x daha eksi on x. on, yirmi altı daha otuz altı. A artı B bu. Şimdi bu tek sayı mıdır? Bütün katsayılar çift. E, çift sayıların toplamı hep çift. Tek sayı değildir. Bu bir çift sayıdır. Çift sayıdır. Şıkkı yok zaten. Tam kare sayıdır. Bir sayının tam kare olabilmesi için diskriminantının sıfıra eşit olması lazım. Ee, şu ifadenin diskriminantının. Diskriminantı sıfıra eşitse tam kare olarak yazılabilir. Bakalım diskriminantına. Diskriminant eksi onun karesi yüz eksi dört çarpı dört çarpı otuz altı sıfıra eşit değildir. Hatta e, on altı çarpı otuz altı yüzden büyük, sıfırdan küçük bir sayıdır diskriminantı. Dolayısıyla tam kare sayı da değildir. Negatif sayıdır, pozitif sayıdır diyor. E, negatif pozitifliğine nasıl karar veririm ben? Arada eksi var. Tek tek değer veremem. İşaret tablosuna bakalım bunun e, köklerini bulup işaret tablosu. Kökleri nedir bunun? E, diskriminantı zaten sıfırdan küçük. Kök yok. E, kök yok. Eksi sonsuzdan artı sonsuza bir reel kök yok. En büyük dereceli terimin işareti artı. Artı ile başlarım. Köke geldikçe işaret değiştirecektim ama kök yok. Hep artı olarak gider. Öyle değil mi? O zaman bu dört x kare eksi on x artı otuz altı pozitif bir sayıdır. Negatif değildir. Pozitif bir sayıdır. Asal sayı mıdır? Hayır. Bu zaten nasıl bir sayıydı? Çift sayıydı. Cevap Diyarbakır. Şimdi beşinci soru.
Evet. X, X, X üç basamaklı bir doğal sayı. Buna göre x, x, x üç basamaklı sayının karesinin en fazla kaç tane tam sayı böleni vardır? Bir sayının tam sayı bölenlerinin sayısını nasıl buluyorduk? O sayıyı asal çarpanlarına ayır, ayırıyoruz. Asal çarpanlarının kuvvetlerini birer artırıp birbiriyle çarptığımızda elde ettiğimiz sayı pozitif tam sayı bölenleri, onu iki ile çarptığımızda bütün tam sayı bölenlerini bulmuş oluruz. X, x, x çözümleyelim bunu. Nedir bu? yüz x, on x daha yüz on x, bir x daha yüz on bir x. yüz on bir x'in karesi. yüz on biri e, ayıralım asal çarpanlarına. otuz yedi ile üçün çarpımı. E, karesi var. otuz yedinin karesi, üçün karesi, x'in karesi. En fazla kaç tane tam sayı böleni vardır? Üstlerini birer artırıp çarptığımda en fazla olabilmesi için x ne olmalı ki acaba şu kuvvet daha da büyüsün? Şimdi x bir rakam. X neler olabilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir olamaz, sadece bunlar kalır. iki olursa ikinin karesi sadece iki olarak kalır. üç olursa üçün karesi kare olarak kalır. dört olursa ikinin karesi, bir de ikinci kuvvet var, dört. Kuvvet büyüdü. Taban asal sayı olacak, dikkat edin. beş olursa karesi kalır. altı olursa iki ile üçün çarpımı ikinin karesi kare olarak kalır. Gerçi üçün kuvveti biraz da artar ama diğerinden daha büyük olamaz. yedi olursa yine kare olarak kalır. X sekiz olursa ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazabiliriz. Bir de ikinci kuvveti var. altıncı kuvveti olur. dokuz olursa üçün karesi şeklinde yazarım x'i. Bir de ikinci kuvveti var. Dördüncü kuvveti olur. O zaman kuvveti büyütmek istiyordum. En fazla kuvvet altı. Yani x sekiz. X sekiz bunun iki, üçüncü, üçüncü kuvveti şeklinde yazarım. Bir de ikinci kuvveti var. E, altıncı kuvveti. otuz yedinin karesi, üçün karesi, ikinin altıncı kuvveti. Üstlerini birer artırıp çarptığımda neyi bulurum? Pozitif bölenlerin sayısını bulurum. Birer artır üç, üç, altı. üç kere üç dokuz. Pardon. üç, üç, altı ile bir artırdım yedi. üç kere üç dokuz, dokuz kere yedi altmış üç tane pozitif bölen sayısı var. Fakat pozitif böleni sormuyor. Tüm tam sayı bölenleri iki ile çarparsam yüz yirmi altı tane tam sayı böleni vardır. Cevap Edremit. Umarım faydası olmuştur. Devam edeceğiz zaman zaman bu ilk beş soru denemelerine. Ayrıca diğer altı gruba ayırmıştık A Y T'yi. Diğer gruplarla da ilgili mini denemeler yapacağız. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.